Sen korkuyor musun böyle?
Ben biraz korkuyorum. Sen korkmuyor gibisin Aycan ama.
Ya şu an dışarıdayız yani her an buradan kendimi atabilirim çünkü o yüzden yani. Ya ben diyorum buraya insan girmiyor yani. Buraya girenler neyse artık çünkü bu insan yolu değil bir kere. Esra sana bir şey söyleyeceğim. Bu hani insanın ağzında af çıkıyormuş ya.
Hı hı.
Onun muhabbetini biliyor musun sen?
Düşün.
Yani bir şeylerin şey ismi miydi neydi?
Neyin ismi?
Öyle bir şey vardı yani.
Ha.
İnsanın ağzında af, yara neden çıkarmış?
Evet, şey uçuk. Uçuk diye geçiyor. Bu Türk mitolojisinde de var aslında.
Evet.
Onu yapan bir üç harfliler varmış.
Evet. O üç harfli mi artık?
Senin ağzında şu an 6 tane.
6 tane var ve yaralarım açılmaya başladı biliyor musun ağzımdaki?
Ya sen şaka yapıyorsun ya.
Ciddiyim, gösterebilirim sana. <laughs>